Efendim şurada bir yazı görüyorsunuz. Belki okuyamıyorsunuzdur. Ben hemen sizin için okuyayım. Dikkat, köyümüze salgından dolayı ziyaretçi kabul etmiyoruz diyor. Tüm dünyanın koronavirüsle savaşı sürerken Şanlıurfa, Siverek'e bağlı Gergerli köyü sakinleri de boş durmadı. Köye giriş ve çıkışı demir yerlerle kapatan, kapatan gençler kapıda bile nöbet tutmaya başladı. Köye ziyaretçi kabul edilmediği gibi girişe H E S kodu mecburiyeti de getirildi. Tüm, tüm bu çabalar işe yaradı. Dünyayı kasıp kavuran korona henüz bu köye uğramadı efendim.
Şanlıurfa Siverek'te Gergerli köyünün giriş ve çıkışları demir kapıyla kapandı. Misafir kabul edilmedi.
Kimseyi köyümüze alıp kimseyi dışarı bırakmıyoruz. Sadece belirli bir saatlerde.
Köyün gençleri giriş ve çıkışlarda nöbete başladı. H E S kodu olmayanlar köye alınmadı.
H E S kodunu alabilir miyim güvenlik için?
Tedbirler işe yaradı. Köyde henüz koronaya rastlanmadı.
Şu anda köyümüzde henüz vaka tespit edilmedi.
Bu Covid on dokuzu yendikten sonra herkes rahatlıkla şehire gidip gelebilecek.
Şimdi e, sizi Gergerli köyüne götürelim. Şanlıurfa'nın Siverek'teki bir köyü, Gergerli köyü. Dikkat! Köyümüze salgından dolayı ziyaretçi kabul etmiyoruz. Evet, pek çok mahalle, pek çok köy işte bunu yaptı diyebilirsiniz ama Gergerli köyünün duyarlılığı geçtiğimiz Nisan ayından beridir. Nisan ayından beridir köye girişi kapatmışlar. Böyle bir e, demir yaptırmışlar köyün giriş yoluna. Demişler ki biz kimseyi almıyoruz kardeşim, yasak. Çıkmak da yasak ya da işte ihtiyaç için gelip gitmek yasak. Sonra H E S kodu uygulaması başladıktan sonra da bu defa köyde H E S kodu istiyorlar giriş için. H E S kodunuzda onay varsa e, köye girebiliyorsunuz. Hal böyle olunca bu kadar dikkat, bu kadar hassasiyet ki tebrikler Gergerli köyüne ve köylülerine. Tek vaka yok Gergerli köyünde.
Kasabanın K'si dokuz. Gördüğünüz gibi koronavirüs riskimiz bulunmamakta.
Önce köye dışarıdan ziyaretçi girişini yasakladılar. Ardından da H E S kodu zorunluluğu getirdiler. Aldıkları önlemlerle virüsün köye girmesini engellediler.
Covid on dokuzun ülkemize gelmesiyle beraber biz de köyümüzde salgına dair önlemler almaya başladık. Bunun sonuçlarını da en iyi şekilde alıyoruz.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesindeki Gergerli köyünde on beş hane seksen nüfus var. Bu köye elini kolunu sallayan herkes giremiyor. Nedeni köy halkının koronavirüse karşı almış olduğu önlemler. Koronavirüs görülmeye başlandığı dönemden önce köyün girişine demir kapı yaptırıp nöbet tutmaya başladılar. Köye dışarıdan ziyaretçi girişini yasakladılar. H E S kodu uygulaması hayata geçince dışarıdan gelenlere H E S kodunu zorunlu tuttular. Risksiz olanların köye girişine izin verdiler. Bu sayede köye koronavirüsün girişini engellediler. Hastalık bitene kadar da bu önlemleri sürdürmekte kararlılar.
Şu anda köyümüzde henüz vaka tespit edilmedi. H E S kodunu alabilir miyim güvenlik için?
Jandarmanın C'si.
Tamam, riskiniz yok. Geçebilirsiniz.